Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Meryem oğlu İsa şöyle dedi: Ey Allah'ım, Rabbimiz! Bizim üzerimize gökten bir sofra indir ki, bizim için önce ve sonra gelenlerimiz için bir bayram ve senden bir mucize olsun. Bizi rızıklandır. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah dedi ki, ben onu size indireceğim. Fakat bundan sonra içinizden kim inkar ederse, ben ona dünyalarda hiç kimseye vermediğim bir azap veririm. Ve yine Allah demişti ki, ey Meryem oğlu İsa, sen mi insanlara Allah'ı bırakıp beni ve annemi iki ilah edinin dedin? İsa dedi, seni tenzih ederim. Hakkım olmayan şeyi söylemek bana yakışmaz. Eğer bu sözü söylemiş olsaydım şüphesiz sen bunu bilirdin. Sen benim içimde olanı bilirsin. Ben senin zatında olanı bilmem. Şüphesiz gizlileri bilen yalnız sensin sen. Ben onlara sadece senin bana emrettiklerini söyledim. Benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. Aralarında olduğum sürece üzerlerinde bir kontrolcü idim. Fakat sen beni vefat ettirince onları gözetleyen yalnız sen oldun. Sen her şeyi görensin. Eğer onları azap edersen şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz sen mutlak üstün, tam hüküm ve hikmet sahibisin. Allah şöyle dedi: Bu doğrulara doğruluklarının fayda vereceği gündür. Onlar için altlarından ırmaklar akan, içinde sonsuza kadar kalacakları cennetler vardır. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte büyük kurtuluş budur. Göklerin, yerin ve her ikisinde bulunanların mülkü Allah'a aittir. O her şeye kadirdir.